Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft serimizin ikinci videosu. Bir önceki level mi? Ha, bir önceki şeyde koymamıştık ismini. O yüzden öyle olmuş. Arkadaşlar hatırlayacaksınız, en son ev yaptık. Evimizin birkaç gün koymuştuk. Evet. Şimdi devam edeyim arkadaşlar. Bir dakika, hayır, bunları kullanmayacağım yukarıya. Ben sadece şu şeylerini kullanacağım. Bir dakika. Hemen şunu alalım. Arkadaşlar bugün iki video gelecek bu arada. Bunu çıkamadım. İki tane değil mi? Bir blok daha. Ben ne yapıyorum ya? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Koydum ben bloğu. Şimdi arkadaşlar arasına 5 blok koymuştuk. Hemen 5 bloğumuzu 1, 2, 3, 4, 5. Tam buraya. Şöyle. Hatta arkadaşlar bu kadar uzun yapmayalım. Çünkü ev çok şey durur o zaman. Şu sanki çok uzun. Tamam. Şurası saymama bile gerek yok. Sayayım yine de. 2, 3, 4, 5. Aynen dediğim gibi. Durun bir şey kıracağım. Oldu mu? Evet. Şimdi arkadaşlar normal odunuma geçeceğim.
Orası, hatta burası cam olmayacak. Öbür taraflar cam olacak arkadaşlar. Şuralar. Buraya da küçük bir yer yapacağım zaten cam için. İki tarafa ayıracağım. Hemen arkadaşlar ağaçlarımızı da dikeriz. Şimdi 5 şöyle yapsam daha mantıklı olur. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bundan sonra, bu videodan sonra büyük bir ihtimalle hemen ardından ya Brawl Stars gelir ya da bir oyun var, onu söylemeyeyim. O gelir arkadaşlar. Ama büyük bir ihtimalle Brawl Stars gelir. Şimdi 5 şuralar kapı, buralar cam olsa şöyle üstüne çekelim. Ve bir sürü cama ihtiyacım var. Yok, oraları doldurma. Burası açık kalacak artık ya. Burası açık kalacak arkadaşlar. Ya önüme geçtim, mutlu musun şimdi? Şunları çekeyim. Ben ne yapacaktım? Ha, kapı. Dur, yanlış yere geçtim. Şu olsun arkadaşlar. Köşelerle uyumlu olsun. 6 tane yaptım yani. Neyse, bir şey olmaz. Şimdi şu tam orta ikiye. Şöyle şöyle. Tamam. Onların çevresi de şey olacak arkadaşlar. Cam olacak. Şimdi şunları bırakayım, gidip kum kazayım. Aa, dur, çatıyı yapacağım. Şu 33 tane yeter. Kapıyı açmaya gerek yok. Hemen geleyim. Arkadaşlar bu arada şey işte kısaca kalmak için, yani bu evde sürekli kalmayacağız. Ben evde kısa kalayım diye böyle yaptım zaten. Yoksa çok şey yapardım. İyi yapardım. Şimdi eşyaları sırayla yukarı taşıyalım hemen. Şunu alayım. Sen de gel. Tüm eşyalar üstüme geldi inşallah. Aa, bana kömür lazım. Şöyle yapacağım. Şimdi hemen madene gidelim, olmadı.
Şimdi arkadaşlar crafting table ile şeyi öyle. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi hemen küreğimizi alıp kum yapacağız. Şimdi 2, 4, 6, 8. Ben bir 20 tane alayım arkadaşlar. Şuraya ben bir gireyim. Şöyle şöyle şöyle. Zaten kum hızlı kırılan bir şey. O yüzden çok çabuk olur diye düşünüyorum. Şimdiden 20 tane olmuştur bile zaten. Arkadaşlar bu bölümde evi yapmış olduk. Biraz madene gireceğim. Sonra da videoyu bitirip diğer videoya geçeceğim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ederim. İyi seyirler. Sonra hemen uyuyalım. Sonra camımı koyayım fırına. Ama durun. Odun almam. Şunlara harcayacağım. Çünkü 44 tane olmuş. Ben o kadar beklemiyorum. Çok hızlı gelmiş. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben biraz madene gireceğim. Şuraya kazmıştık zaten. Buradan aşağıya. Kömür bulmam gerekiyor. Bir tane kömür bulsam yeter zaten. Aa, buldum. Ne kadar kalbi temiz bir insanmışım. Hala var. Arkadaşlar bir dakika, size şey gözüküyor büyük bir ihtimalle. Karanlık gözüküyor. Bende de öyle ama ben görebiliyorum en azından biraz. Durun hemen sizin için bir tane hemen meşale yapayım. Şeyde çok fazla harcamayalım. Kömürü diyecektim size. Neyse daha var kömür. Burada büyük bir ihtimalle. Yok mu? Var var. Değil mi? Var değil mi? Ha var. Başka var mı? Arkadaşlar bundan sonra bu bölümden sonra full maden yapacağız arkadaşlar büyük bir ihtimalle. Ya ben açacağım yere. Tövbe.
Abicim sen de bir dakika dur, geliyorum. Dur geliyorum. Heh, tamam. Şuraya kırınca da gelecek büyük ihtimalle. Tamam gel. Dur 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 dur, niye geliyorsun, dur dur. Kapan lan. Kapan lan. Kapan lan. Tamam, kestik suyu. Buraya gelmez, tamam hadi gidelim. Sen nasıl? Ha. Arkadaşlar 19 tane kömürümüz oldu. Ev camları da tamamlarsak 10 numara olur. Evet. Dur tamam. Hemen şuradan gireyim de kapıya dönmek ya. 14 taneyi bir deneyelim bakalım nereye nereye gelecek. Arkadaşlar oraya cama gerek yokmuş bu arada. Neyse koydum bir kere, kırmayayım. Şöyle. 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 Dıştan olsun. Bunu çok dikkatli koymam lazım. Cam sonuçta. Hayır ya, yanlış yaptım. Neyse şuraları şöyle. Cam bu. Bir tane kaldı. Aa bitmiş, tamam. Al, kır. Tamam. Güzel oldu bence. Şimdi onlar orada pişe dursun, ben ne yapacaktım? Ha, meşalem vardı mı? Şöyle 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 şöyle. Ya koyalım. Şöyle şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar evimizi tamamladık. Şimdi ben biraz öbür adalara gideceğim. Maden yapayım. Hemen gidelim. Şu adaya gideceğim artık. O ada neredeydi? Şurada. Arkadaşlar tam karşımdaki ada. Onun iyice altına ineceğim. Ağaç tohumlarını da alırım.
Hemen alayım arkadaşlar ağaçlarımı. Çok fazla düşmüş. Aa, elma. Tamam, elma. Sen de gel. Sen de gel. Başka yok, tamam. Arkadaşlar ben burada hemen kazayım. Gideyim. Böyle durmadan kazarsam zaten büyük bir ihtimalle yere ulaşırım. Yanımda odunum da var. Kazmam kırılırsa bir tane daha yaparım hemen. Bunlar daha kolay kırılır. Ben bir sürekli kazma mı gireceğim yani? Meşalem de var. Mağaraya düşerim inşallah. Oh. Ha, geliyormuş. Bir an dedim gelmiyor sandım. Korktum. Buradan su gelmeyecek değil mi? Oh, tamam. Var mı daha? Şurayı bir kazayım. Bakalım vardır. Demirin buralara ben bir bakayım. Demirin yanlarında biraz daha demir koydum. Şöyle, şöyle yukarıda falan yukarıda tamam. Kaç demir buldum? 6. Güzel. Burayı böyle ineceğim. Altıma bir şey çıkarsa düşmeyeyim. Neyse hemen şimdi şöyle inmeye devam edelim. Şu an arkadaşlar siz görmüyorsunuz. Durun hemen ben hazırlıklı olayım da şöyle şurayı bitireyim. Aa, kömür. Buraya gelmişler kömürler. Mağara. Hemen ineceğim bir dakika. Craft table. Neyin yerine alayım? Şeyin yerine alayım. Koy. Kazma kazma. Kaz. Eski kazma. Sen.
Gidiyorum arkadaşlar. Ölürsem vallahi çok üzülürüm. Tüm eşyalarım üstünde. Aa, domuz. Bir dakika. Ben şuraya bir koyayım. Creeper yok. Zombiler gelemiyor zaten şu an. Tamam. Ben şuraya bir bekle. Göremiyorum ki. Bunları da kırayım. Tamam. Tamam. Hayır hayır hayır, zombiye gitmeyin, zombiye gitmeyin. Hayır hayır hayır. Git lan. Arkadaşlar ben bunların ikisine dalsam ne olur? İlk önce şuna dalayım, o kurtulamaz zaten. Geber geber geber. Ha, bir dakika arkadaşlar. Bir dakika geliyorum. Tamam arkadaşlar. Şimdi devam edeceğiz. Durun. Ya ne yaptın ya? Ya meşale. Meşale diyorum. İşte arkadaşlar dediğim gibi tablet bir sürü oyun var arkadaşlar. Şu an size göstermeyeceğim. Hangi var geldiğini bilmiyorum. Lan doldu mu envanterim? Yeter. Allah sana şükürler olsun. Sana şükürler. Zombi mi creeper mı? İkisi de. Patlasana. Tamam, ben hiç hasar almadım. Zombimizi öldürmüş olduk. Orada kömür falan filan falan filan. Burası kapanıyor, tamam. Ben şu an iyiyim. Şuradakileri alacağım. Ama yerim dolu. Ben bunları nasıl... Bir dakika. Geliyor mu? Gelmiyor. Demir şey yapacağım. Bir dakika hemen. Benden bu taş vardı mı? Sapling var. Harcamayacağım onu. Sapling. Şuraya fırın.
Şeyini koy. Kömürse. 8 tane yeter. 11 tane yakışır. Demirleri de alayım. Ah, vallahi demir kazma alacağım. İsmini unuttum, o neydi? Durun acıkmışım şunu şu tavuk şeyini bir tane var zaten, az olanlardan yiyeyim ki canım çok şey olmaz. Çok yemeksiz kalmaz. Doldurdu zaten canımı. Arkadaşlar ben büyük bir ihtimalle şu ya kırmızı şeylerin adını unuttum. İşte XP veren şeyleri aldıktan sonra büyük bir ihtimalle gideceğim. Çıkacağım yani madenden. Sonra madenden değil. Madenden çıkacağım, sonra da işte şey yaparım. Videoyu kapatırım. Öbür videoya geçerim. Alabiliyor muyum? Yerim var mı? Var, var. Ne aldım? Şimdi kes. Aa, alamıyorum bir dakika. Bir tane tavuğa atayım. Demirleri. Sonra şöyle neyi atabilirim? Aa, şunu at. Şey, neyse ya. Başka saçma bir şey var mı üstümde? Bir tane kapı atayım ya. Kapıyı ver. Ha, kapıyı tamam. Var zaten. Bir sürü yap. Şimdi güzel, tamam. Hemen bir tanesi yapalım. Alamıyorum değil mi? Vallahi seni atacağım. Şuraya ben demirimi çekeyim. Demir alacağım. Demirlerimi de alacağım hadi. Piş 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 piş. Tamam gel. Gel gel. Bunları da kırayım. Çıkıyorum arkadaşlar ben. Yani yukarıda doğru çıkacağım da alamadım ikisini de. Şunu at.
Aa, şey tavuk geldi. Tamam, craft table. Tüyleri de alayım. Aa, sen sana ihtiyacım yok. Tavuk geldi. Neyse arkadaşlar, ben hemen çıkayım. Video çok uzun olmasın. Siz de sıkmayayım. Şunları da alayım da. Bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. İkide bir arkadaşlar odaya birileri girip girip çıkıyor. Neyse arkadaşlar, şu kömürü de alayım gideyim. Daha fazla kömür görünce dayanamam, bana ne. Çıkamıyorum. Dayanamıyorum. Vallahi dayanamıyorum. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? Geldik buna. 58 9 19. Bir de şu. Bir de şu. Başka bir şey yok valla. Toprak. Toprak. 3 tane yün. Sen. Karanlık olacak arkadaşlar, kusura bakmayın biraz. Yağmur yağıyor. Dakika, ben çıkış yerim nasıl? Görmüyorum hiçbir şey. Neyse arkadaşlar, ben çıkarım. Görüşürüz. Bay bay.